Evet arkadaşlar, kendi kendine meme muayenesinden bahsedeceğiz. Kendi kendine meme muayenesinde yapılması gerekenler şunlardır. Birincisi doğru duruş, ikincisi muayene edilecek alan, üçüncüsü palpasyon tekniği, dördüncüsü araştırma şekli, beşincisi ise meme ucu muayenesidir. Doğru duruş şekillerimiz bulunmakta. Kollar her iki yanda sarkık ve gevşek şekilde. Kollar belde, kollar her iki yanda başın üzerine doğru kaldırılmış şekilde ve kollar her iki yanda ve gövde öne doğru şekilde doğru duruş şekillerimiz bulunmaktadır dedik. Şimdi bizim ikincisi dediğimiz kendi kendine muayene, meme muayenesinde ikinci dikkat edilecek şey muayene edilecek alandır. Muayene edilecek alanımız ortada iman tahtasından başlayıp yanda koltuk altı hizasına kadar giden, yukarıda da klavikuladan başlayıp meme hattının bitiminden birkaç santim aşağı giden alan bizim meme muayenesi yapacağımız alandır dedik. Eğer memesi küçük olanlarda muayene edilecek tarafın altına bir yastık konulmaktadır. Memesi büyük olanlarda ise kol başın arka tarafına uzatılır dedik. Meme tekniğinde baş parmak ve küçük parmak hariç 2, 3 ve 4. parmaklarımızla palpasyon tekniği uygulamaktadır. Ve bizim 3 tane araştırma şeklimiz vardır. Biri sirküler, yani ilk 3 parmağı, yani baş parmak hariç 2, 3 ve 4. parmaklarımızı kullanarak dairesel hareketlerle memede herhangi bir kitle olup olmadığını anlamak için yapılır. Bu palpasyon tekniği her iki memede de yapılmaktadır. Kitle varlığının tespitinde kullanılmaktadır. Merkezden dışarıya doğru yapılır dedik. Her iki meme için de bu gereklidir dedik. İkinci araştırma şeklimiz ise vertikaldir dedik. Vertikal dediğimiz paralel şekildedir. Paralel şekilde izlenmektedir. Yani şöyle üç parmağımızı kullanarak palpasyon tekniğiyle böyle tek tek ölçüyoruz ki her iki memede de ölçülmesi gerekir. Işın tekniği ya da tekerlek şeklinde muayenemizde ise, araştırma şeklimizde ise dışarıdan merkeze doğru palpasyon tekniğiyle kitle varlığı tespit edilmekte ki bunu her iki meme içinde uygulamaktayız dedik. Daha sonra meme ucu muayenesine geldik. Şimdi meme ucu muayenesi ayrelo, baş parmak, ayrelo dediğimiz meme ucu baş parmak ve işaret parmağıyla sıkılarak işte herhangi bir akıntı olup olmadığına bakılır, nazikçe sıkılır dedik. Bir de aksilla bölgesi dediğimiz, aksilla muayenesi dediğimiz koltuk altı muayenesinde herhangi bir kistin olup olmadığına bakılır dedik. Meme muayenesi bu şekildedir.